Okumanın faydaları. Hazreti Ali'nin bir sözüyle başlamak istiyorum. Zenginin en iyisi akıl zenginliği. Okuyanın sesi güzel olur. Okuyanın etkili cümleler kurar. Okuyan kişi afe, affedersiniz diyerek söze başlar. Okuyan kişi teşekkür etmesini bilir. Okuyan kişi günaydın demesini bilir. Okuyan kişi güzel söz söylemesini bilir. Okuyan kişi insanlarla yapıcı, samimi konuşur. Okuyan kişi kibar, nazik, üsluplu olur. Güzel sözler, güzel ağaçlar gibidir. Kitap okuyan, kitap hediye eden, araştırıcı olan, gazete okuyan, şiir okuyan, yazan olalım. Okuyan kişi kısa kısa not almasını bilir. Okuyan kişi beyin gücünü güçlendirir. Okuyan beyin fırtınası yapar. Okuyan hayalleri gelişir. Okuyanın cesareti artar. Okuyan tanışmak ve tartışmak için akıllı kullanır. Okuyan büyük fırtınalar içinde yol alır. Büyük hayaller içinde görür. Siz de okuyarak becerilerinizi genişletin. Siz de okuyarak çevrenizi artırın. Siz de okuyarak becerilerinizi ortaya çıkarın. Okuyalım, okutalım, kitap hediye edelim. Sizi siz yapan siz olacaksınız.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.